Arkadaşlar Meiho'nun sızdırmaz Versus'lar var ya, en büyük boyu. Şimdi hazırlıyoruz her şeyi. Cumali kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Akın hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ahmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ahmet'i özlemişsinizdir arkadaşlar. Özlediniz mi Ahmet'i? Ahmet evet diyorlar.
Bu, bu, bu.
Cumali bıktı artık sızdırma durumlarından. Doğal olarak doğru yolu gösterin dedi. Biz de doğru yolu gösteriyoruz şu anda. üç tane Versus büyük boylardan.
Şimdi nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Oradan başlayalım.
Isome'den başlayalım.
üç tane normal sızdırmazı vardı.
Bir tane de
Onları şimdi kutulara dolduruyoruz. Bu Versus'un içinden çıkan bunlar etiket yazmak için. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Sıvısını döküyor. Uf ne koktu be. Isome mi bunlar?
Evet. Sonra Eco Gear'ler var.
Vay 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 vay.
parmağımı sürteyim. Parmağımı sürtme.
Parmağını sürt, avcı olsun. Bu orijinal Meiho Versus'ların en önemli özelliği ne? Kapağını sızdırmaması ve zorlamama, zorlamaya gerek olmaması. Bakın. Görüyor musunuz? Çevirdi. Çevirdi. Oturdu. Tık bitti. Tık diye oturuyor ve bitiyor. Üçünü de bu hale getireceğiz arkadaşlar şimdi.
Sıradaki hastayı aldık.
Sıradaki hastayı aldık. Ahmet bir tane kutusunu getirsene. Kutusunu gösterelim. Orijinal Meiho Versus'lar, sızdırmaz kutular neden bu kadar tercih ediliyor? Orijinal kutusu da bu. Liquid Pack diye geçiyor gördüğünüz gibi. V S L dört yüz otuz. E, Cumali en büyük boyunu tercih etti çünkü işte bu bir kutuyu Isome kutusu yapıyor. Bir kutuyu Gulp Berkley kutusunu yapıyor. Üçüncü kutu neydi?
Eco Gear.
Eco Gear. Üçüncü kutuyu da Eco Gear yapıyor.
Üçünü de aldık. Bu burada.
Bunu koyuyor muyuz? Bu da Isome.
O da Isome tam boy.
Isome'yi Isome'nin içine abi atabilirsin.
Alalım.
Sakıncası yok.
Hemen şuraya yazacağım o zaman.
Buradaki sır, meslek sırrı farklı markaları aynı kutuya koymamak.
Ne güzel geliyor değil mi?
Ama aynı marka, bir daha yapsana, çok güzeldi. Aynı markaları aynı kutuya koyabiliyoruz. Bakın açılışı da böyle. Açıldı gördüğünüz gibi. İşte Japon yapmış arkadaş.
Uçmuyor. Uçmuyor.
Aynen öyle.
Kaybolmuyor.
Dışarıya fırlamıyor. Yalnız bu isomeler falan güzel ha. Ava gittiğimizde bu görüntüyü hatırlarız yani, söyleyeyim. <laughs> Kimde vardı? Cumali'de var beyazı falan. Sarı, of, karagöz o biçim.
Hepsi burada.
Abi bunların en değerli kısmı sıvıları zaten. Onları kaybetmemek lazım.
Evet, sıvıları ama şöyle, bu sıvıyı ben başka silikona denedim mesela. Bir işe yaramıyor abi. Çünkü bu amino asit e, yani isomelerde, Berkley gibi bu üst seviye silikonlarda gerçekten şarj oluyor. Bünyesine böyle canlı gibi o şeyi çekiyor.
Şimdi bununla alakalı başka bir şey var mı?
Onunla yok.
O Gulp mu? O Gulp'un silikonunu göstersene. O normalde Türkiye'de çok yok galiba.
Okey, Eco Gear.
Ha, bu Eco Gear'ın mı? Ta, Isome ile Eco Gear aynı fabrika.
Hı.
Ee, Eco Gear'ı Isome'yi de Eco Gear üretiyor. Ama farklı marka olarak çıkarıyor.
Bunlar da gruplar.
Şimdi bir yanlışlık yapmadık değil mi? Bunu buraya döktük çünkü.
Doğru, tamam.
Evet, doğru. Doğru gidiyoruz.
Sıkıntı yok. O da tık. İkinci kutumuz da. Bakın bu kesinlikle bunlarda artık sızdırma falan yok dermişim. Cart akarmış su. <laughs> Ne gülerim ha. Yok, görüyorsunuz bakın. İsterseniz böyle taşıyın kutunuzda. Bunun olayı o zaten. Kesinlikle sızdırmaz.
Bunları da buraya devireceğiz.
Evet.
Şuraya ne aktı?
O benden, benim parmaklarımda var.
Ha ha tamam ulan dedim. Onu gösterelim bak. O çok acayip bir silikon. Bunu yurt dışından mı almıştın sen? Var mı Türkiye'de bu?
Var.
Ha, Gulp geldi mi bu şeyi?
Geldi.
Tamam gelmiş.
Geldi, geldi.
Dök abi. Keşke şeyde değil mi?
En avcı silikon bu. Fish fry, istavrit.
İstavrit'te. Fish. Ha, fish fry mı bu? Bu var var evet.
Ee, en avcısı Berkeley Gulp
Kokluyorum arkadaşlar. Renkleri karıştırmanız, ya ben karıştırdım, bir sıkıntı olmadı. Bir karışım olmadı açıkçası.
Deviriyorum.
Devir devir. Kutusu ne kadardı bunun? Hatırlıyor musun fiyatını ne kadar aldığını?
altı yüz lira.
İyiymiş. Çok adet var çünkü içinde bayağı.
ellili. He.
elli tane altı yüz lira. on iki liraya geliyor tanesi abi, güzel.
Ee, diğerleri on beşli paketler, on sekizli paketler.
Pahalı değil aslında.
Pahalı değil yani.
iki yüz lira, üç yüz lira veriyoruz.
Kısık getiriyor ya Gulp'u. Kısık satıyor mu hala bunu?
Kısık da yok.
Ha, kısık getirmemiş bunları. Kısık. Alba Star. Bunu getirin abi. Siz madem distribütörüsünüz bu markanın, bunları getirmeniz lazım ya. Üçü de bitti mi?
Hı hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Silikonların devamı evde.
bir L R F'cinin olmazsa olmaz üç markası da yanında. Kanka şunları da bak yarın bir gün kullanırsın bir şeyin üstüne yapıştırmak için.
İstersen üstlerine yapıştır.
Ya da yazarsın tık tık isimlerini. Arkadaşlar herkese rast gelsin diyoruz. Ee, nasıl bir kapanış yapalım? Meiho versus neydi? L S dört yüz otuz beş miydi bu? <laughs> Adını unuttum. Versus kutuların, sızdırmaz kutuların en büyük boyuna bir silikon yerleştirme yaptık arkadaşlar. V S L dört yüz otuz en büyük boy. Cumali kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Yılların L R F'cisi türlü türlü kutular kul-, kullandı. Bir gün herkes L R F'ci olacak derdik ya. Şimdi de şunu söylüyoruz. Bir gün herkes Meiho versus kutu alacak abi. Çantada. Herkese rast gelsin.